Herkese merhabalar. 5 Aralık Salı günü arkadaşlar Ay Başak Burcu'nda seyredecek. Sabah saatlerinde Ayın Güneş'le yapacağı zorlu bir açı var. Bu da bizi birazcık gergin hissettirecektir. Güne uyandığımızda hiçbir şey yapmak istemeyebiliriz. Tembel hissettirebilir. Yatmak isteyebiliriz. Böyle bir dürtüyle uyanabiliriz güne. Ancak ayın akşamüstü saatlerine doğru Uranüs'le yapacağı bir de olumlu açı var. Bu tembelliği öğleden sonra atmaya başlayıp hızlanmaya başlayabileceğimiz, öğleden sonra bütün işlerimizi halledebileceğimiz bir hale geleceğiz. Hızlı olacağız, aktif olacağız, pratik olacağız, farklı olacağız, farklı fikirler üretebileceğimiz bir öğleden sonra geçireceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda ayın Juno'ya giden, Juno asteroidine giden, yani birlik beraberliği temsil eden, evliliği temsil eden Juno asteroidine